Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynayacağız. Döner Efsanesi, bir dakika, yanlış şeye girdim. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynayacağız. Şuradan hemencik Döner Efsanesi'ne gidelim. Döner Efsanesi'ni bilmeyenler için söyleyeyim. Bu oyunda döner yapıp para kazanıyoruz. Bu sırada bizi engellemeye çalışan dilenciler, hırsızlar falan var. Tabii ki Türkçe seçiyoruz.
Türkçe konuşalım. Mari berbicara bahasa Indonesia. Türkçe konuşalım.
Evet, Türkçe konuşak. Yani arada Türkçe konuşmayalım diyen varsa <laughs> söylesin yani. Evet, Focus Game. Tamam, anladık ya.
Dur.
Tamam, ben gideyim direkt şu an. Bu şarkı çok uzun çünkü. Hadi bakalım. Hadi başladık yine. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de şurada.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben biliyorum zaten.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam.
İyi eğlenceler.
Evet, biliyoruz. Biz biraz sandviç yap. Tamam, biliyoruz.
Anlaştık.
Ver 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 ver. Yoğurdu da ver. Sen git, sen git, bekle. Ben şunu önce bir keseyim. Biliyoruz biliyoruz. Ben daha önce oynadığım için daha iyi biliyorum. Şimdi buradan hemen şunları da yapak. Bundan sonra ileride de bir şey değiştirebiliriz. Bunlar olsun. Şimdi koyduk.
Emrinizdeyim.
Hadi bakalım, bu da olsun. Tamam, tekrar yapak. Bunu burada yapayım. Biliyoruz. Tamam. Şimdi artık müşteriler geliyor. Hop. Sandık. Ah.
30 TL.
Sonra tabii ki şu paraları topla.
Bir döner.
Eskiden ben bu oyunda daha oynarken daha iyi oynuyordum. Doğru. Bir dakika, bomba. Bak. Şöyle birkaç tık. Kapat. Tak. Tak. Koy. Tak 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 tak.
Bir tane döner.
Şurada bir tane döner. Hemencik şu paralarımızı toplayak. Günümüz bitiyor yavaştan. Hemencik.
Tabii ki.
Ver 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 ver. Tamam, verdik. Buradan şu abi biz gelmeden önce verecek. Şey harcamını da yapak. Hemen kaynadık bir döner istiyorsunuz. Biz de şurada işimizi yapıyoruz yani. Ah. Buyurunuz. Şimdi bitmeden paralarımızı toplayak. Hadi şunu takak. Bunu da yaptık. Tamam. Artık şimdi gelen müşteri bekliyoruz. Al bakayım oradan. Tamam. Şunu da sardık. Böyle. Seri olmalısınız arkadaşlar. Sonra seri almazsınız. Müşteri der ki ne yapıyor bu adam? Bir tane daha. Şimdi şunları toplayalım. Doğru. Buraya şimdi. Hadi bakalım. Bunu da yapıyoruz. Hadi hadi hadi. Dur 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 dur. Şimdi ablamız iki tane de istemiyor. Hepsi bir tane istiyor.
Zevkle.
Çabuk çabuk al Arabikçe. Arabik. Arabik abi. Evet. Evet, günlük 76 TL topladık. Böyle bir oyun işte, biz döner yapa yapa para kazanıyoruz.
انتهى اليوم. The day is over.
Bugünlük video bu kadar olsun mu?
El día ha terminado. La journée est.
Evet, ben bir dükkana bakıp sonra bugünkü video bu kadar olsun. Bakayım şu an paramız 84'e. Bir şey yetmiyor. Hadi arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Gelişmeniz gerek. Fransız patatesi mi?
Biraz.